Bizim bu yakıt işinde kim en büyük?
Petrol ofisi.
Neden?
Bilemem ki ya, ben bilmiyorum ki.
Sen köstebek değil misin? Git köstebeklik yap.
Köstebekim tabii, köstebekim değil mi?
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk canım. İşte bana bak, nereden çıktı bu VMAX?
Petrol Ofisi'nin yeni performans serisi efendim.
Görelim bakalım VMAX performans serisini. Fulle.
Emin misiniz?
Emin değilim. Köstebekim.
Peki efendim. Fulledim efendim, iyi yolculuklar.
Arabam nerede? VMAX ne? Ben kimim? Aa! Aa!
Öğrendin mi? Neymiş bu VMAX?
Ne bileyim ya, arabayı uçuran bir şey işte.
Petrol Ofisi'nin yeni yakıtı. VMAX Performans Serisi.
Dizelde kim lider?
Kim olacak? Petrol ofisi.
Temiz dizeli kim çıkardı?
Petrol ofisi dedik ya.
Peki nedir bu temiz dizel?
Ne bileyim ya.
Ya sen köstebek değil.
Tamam tamam, köstebek benim.
İyi günler, hoş geldiniz.
İyi günler. Sayın hocam ne alalım? Siz daha iyi bilirsiniz.
Şu temiz dizelden koysun bakalım.
Ha, Euro Dizel 10.
Çocuklar bu ne? Bu mendil. Mendildeki leke ne lekesi ha? Ne lekesi? Egzoz lekesi. Peki neden olur bu leke? Dizel yakıttaki kükürtten. Tamam tamam. Peki bu elimdeki ne? Temiz mendil. Şimdi görelim bakalım petrol ofisinin temiz dizelini. Gördünüz mü mendildeki kükürt lekesini? Nasıl hayır ya?
Sen öğretmen değilsin. Sen öğretmen değilsin.
Hep köstebek hayatı da amma zor ya.